Günaydınlar. Uyanır uyanmaz gözümü mutfakta açan ben. Değişik bir enerjiyle uyandım. Çünkü <laughs> bugüne kendimi dünden beri hazırlıyorum aslında. Yayla çorbası yapacağım. Onun için e, ocağa pirincimi koydum suyuyla beraber. Yoğurdumu da hazırladım. Sonra da kek yapmaya karar verdim. Çünkü bugün e, yemek yapmayacağım. Saat bu arada tam on. Bizim evden çıkmamız için üç saatimiz var. Yani bu demek oluyor ki ben aslında kendimi şu an bayağı zorluyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakikadır çırpıyorum böyle köpük köpük olana kadar. Bakalım ne fark olacak, onu çok merak ettiğim için <laughs> yaptım. Daha önce hiç bu kadar uğraşmıyordum gerçekten. Şu an aynı dedikleri gibi krema kıvamına geldi. Bir bardak süt ilave ettim. Bir bardak da sıvı yağ ilave edeceğim. Bu benim her zaman kafadan yaptığım bir kek tarifim. Öyle bir internetten baktığım ya da işte bir ayrıcalığı olan bir kek tarifi değil. Normal bildiğimiz standart bir kek tarifi bu. Her zaman bu tarifi yaparım, bunu şekillendiririm. Ve kalıplarım vardı silikondan. Ben bunları hiç kullanmadım. Evlenirken almıştım. Ama daha hiç kullanmadım. altı yıl oldu. Böylece duruyorlar. Biraz küçükler ama bunları bunlarda yapacağım. Bu arada kakaolu yapacaktım ama kakaom yokmuş. O yüzden ee, sade yapacağım ve içerisine en son şundan atacağım. Şimdi unumuzu da ilave edelim. Vanilya ve kabartma tozunu da ilave ettim. Şimdi karıştıracağım. Eğer un yetersiz olursa tekrar ekleyeceğim. Küçük bir şeyle. Hmm.
Çok dökmemek gerekiyor. Ben ilk defa bu tarz bir şeyde, e, kek yapıyorum. Daha önce hiç yapmadım. Hep kek kalıplarında yapıyordum böyle. Üşeniyordum bunlarla yapmaya açıkçası, tek tek uğraşmaya. Ama hadi dedim bugün yapayım. Ama güzel olacak gibi. Böyle silikon bu. Biliyorsunuzdur zaten eminim birçoğunuz. Hiç şekli falan da değişmiyor. Güzel olacak gibi sanki. Ya benim çocuklarım çok seviyor böyle kekleri falan. Yani çocukların hepsi biliyorsunuz ki abur cubur çok seviyor. Ben de çok sık böyle kek, börek, çörek, işte kurabiye, hani beni eskiden beri takip edenler bilirler. Çok sık yaparım çünkü çocuklar abur cuburu çok seviyorlar. Hani bunu gün içerisinde en azı değil hiç vermemek için, e, bu tarz şeyler yapıyorum. Çünkü böyle şeyler yaptığım zaman tatmin oluyorlar. E, o yüzden ben de genellikle bana müsaade ettikleri kadarıyla böyle evde kek, kurabiye, bu tarz şeyler yapmaya çalışıyorum. Üzerine şöyle çikolatalarım vardı. İki renkli. Onları ilave edeceğim. Şöyle üstüne atacağım sadece. Onlar zaten dibe çökecektir. İçine karıştırmak istemedim ben. Çorbamı yaptım. Altını kapatabilirim artık. Şöyle yayla çorbası. Mis gibi oldu. Çocuklara hazır. Şimdi size fırınımın kirliliğine bakmayın. Rica ediyorum. Çünkü fırınım temizlenecek. Çok güzel kabardılar. Ben bu şeyi çok sevdim ya. Şu kalpli kalıpları. Ben bu kalıplardan birkaç tane daha alayım. Güzelmiş. Saat on buçuk. Ben de çocukların çorbalarını da koydum. Soğusun. Bir saat yani bir yarım saat kırk beş dakika sonra çorba da içerler. Ondan sonra Miran uyur zaten. Ve ben de temizliğe başlarım. Keklerim hazır. Çocuklara çorbayı yedirirken, içirirken biraz üstü fazla kızardı.
Anne sen, te Anne sen tekneyi böyle mi yaptın?
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Çok güzel oldu ama yanmış değiller. Ee, sadece üstü biraz fazla kızardı. Şimdi çocuklara birer tane vereceğim.
Anne bana hepsi ben çok sevdim.
<laughs>
Hayır.
Bakalım nasıl çıkacak.
Benim tamam.
Aa, gerçekten bu kalıplardan mutlaka alacağım. Çok güzel.
Aç.
Şöyle ters çeviriyorsunuz ve çıkıyor. Çocuklara çorba içirirken e, bir tık fazla kaldı. Birazcık soğusun ama anneciğim bu.
Anne kalp mi yaptı?
Hı hı. Soğusun ama çok sıcak. Çocuklara çorba içirirken haberleri izledim. Ee, ara ara böyle gözlerimi ağlamış şekilde görebilirsiniz. Biliyorsunuz ki İzmir depreminde hala çalışmalar devam ediyor. Siz bu videoları izlediğinizde e, eminim üzerinden bir iki gün geçmiş olacak ama bugün ayın üçü, Kasım'ın üçü ve doksan bir saattir arama çalışmaları devam ediyor ve bugün aileye ulaşıldı. Yani e, o kadar büyük bir mucize ki yani herkesin umudu tükenmişken İzmir depremi olduğu, e, olduğu günden beri hepimiz tek yürek olduk. Tüm Türkiye. Hepimizin yüreği de kalbi de İzmir'deydi. Hepimizin umudunun bittiği yerde Elif bize el salladı. Ve o güne çok güzel başladık. Bu sabah da yine umudumuzun bittiği yerde aile bize e, mucizelerin olduğunu, umudun olduğunu ve bunu yitirmememiz gerektiğini öğretti. Gerçekten şu an tüylerim diken diken oluyor. Kendime gelemiyorum. Zor yani. Tarifi yok bu acının. Allah'ım bir daha hiç yaşatmasın. Ama yani doksan bir saat sonra ailenin oradan ben iyiyim demesi, ayran ve su istiyorum demesi. Ya bu, bu bir, bir mucize yani, bunun tarifi yok, bu anlatılmaz. Umarım daha fazla insana ulaşabiliriz, sağ salim. Güzel haberlerini alabiliriz. İnanın hepiniz gibi benim de tek temennim bu. Ülkemize, ülkemize de başka ülkelere de yaşatmasın. Allah kimseyi evladıyla özellikle sınamasın. Söz konusu çocuk olduğu zaman ben çok hassaslaşıyorum. Elif'in enkazda kaldığını öğrendiğimde Halise hep Halis bu saatten sonra kurtulamaz diye ağladım. Gerçekten çok ağladım. Çünkü kurtulabileceğini düşünmedim. Yani o umudumu yitirmiştim ben. Ama Elif aile o umutlarını yitirmemişler. Orada bir el beklemişler. Allah'ımıza şükürler olsun. Sapasağlam çıktılar oradan. Çok şükür Allah'a. Bugün de aile bize umut oldu. İçimize umut ekti. Dün Elif ekmişti içimize umudu. Bugün aile ekti. Ee, bugün aile bize umut oldu. Gözyaşlarımızı sildi. O yüzden daha fazla Baba, baba ne oldu? Biz çıktık evden. O anları çekemedim. Hızlıca hazırlanıp hemen indik çünkü saatimiz geldi. Evi temizledim, derledim, topladım. Keki de yaptım gördünüz zaten. Hepsini hazırladım ve çıktık. Şimdi Almina'nın diş kontrol saati geldi. Miran babasıyla kalacak. Kayınvalidemler mantar toplamaya gitmişler. O yüzden bırakamadım. Ee, zaten götürmeyi düşünüyordum aslında. Hani indireyim hava alsın diye. Ondan sonra geldik şimdi. Miran babası da dükkanda olacak. Amcası da dükkanda. Biz de dişçiye gidiyoruz. Gel bakalım. Çıkart anneciğim.
Sıcakladın mı hemen?
<laughs>
<laughs>
Maskeni de ver.
İlaç yazmıştık diye hatırlıyorum.
Hı hı, evet.
Sonrasında bir şeyler uçuracaktık galiba ağızdan, değil mi?
Evet.
Aha, ikisi de gidici onların. Bu da gidici. Daha önce hiç gelmedi değil mi? Diş hekimine hiç gelmediydi.
Yok, hayır.
Süper. Biz bunları uçuracağız mecbur.
Çekim mi?
Hı hı. Mecbur. Bunlar gidici. Sonrasında bu taraflarda da aynı sıkıntılar mevcut.
Hiç kurtarılacak yok yani. Bunlar tekrar çıkacak değil mi?
Tabii altından daim dişler gelecek de.
Hı.
Şöyle bir şey var. Altından gelecek daim diş buradan gelecek. En arka boşluktan gelecek.
Evet.
Ama işte erken al- alırsak dişleri bu sefer arkadaki dişi öne doğru sürüyor.
Evet.
Devriliyor.
Evet.
Devrilince de bu altındaki dişlerin çıkması engelleniyor.
Hmm.
Onun için devirmemek için de yer tutuşu dediğimiz bir şey var. Ondan yapıyoruz oralara.
Evet.
Üsttekiler de şeye gerek yok. Almamıza gerek yok. Ağızdan almamıza gerek yok. Onlar kalabilir.
Evet.
Ama onları da dolgudur, kanal tedavisidir dediğimiz şeylerden yapmak gerekecek. Film almamıştık değil mi? Bir film alalım mı?
Yok. Alalım.
Tamam. Hadi bir film alalım. Gel fotoğrafını çekelim mi tatlım? Tamam.
Ay çok beni mutlu ediyorsun.
Ne kadar şirin ya. Hadi gel fotoğrafını çekelim.
<laughs> Hiç beklemezdim böyle hareketler senden.
<laughs>
Aferin sana, bak büyümüşsün sen.
Seç lambası. Fotoğrafını çekelim mi? Almi'yle Su'nun. Senin güzel bir fotoğrafını çekelim şimdi. Dur bu tarafa gel. Oturmayacağız. <laughs> Ayakta fotoğraf çekeceğiz.
Bu değişik bir fotoğraf çekilme stili. Aha, sandalyenin üstüne çıkacaksın sanırım.
Aşağı yukarı buralar yeterli. Süpersin. Benim.
Sen ama biliyorsun bu işi ha. Şimdi ne olacak biliyor musun? Bu kafanın etrafında dönecek. Hiç korkulacak bir şey yok. Sadece müzik çalacak, kafanın etrafında dönecek. Anlaştık mı?
Ama dişlerini hiç ayırma oradan.
Sen aynen bu şekilde hiç kıpırdamadan bekleyeceksin. Anlaştık mı? İsterseniz siz hamburger falan varsa içeride bekleyin.
Tamam.
Kıpırdamasını şey yaparsınız.
O şekilde bekle.
Hiç korkulacak bir şey yok. Çok basit bir şey. Kapatıyorum ben kapıyı. Hiç kıpırdama, tamam mı?
Tamam.
Süpersin.
Şimdi dönecek.
Bak başlıyor şimdi.
Ben de girmiştim bir kere buna Almila'sı. Dişlerime tel takılırken. Sen sakın konuşma, tamam mı? Sadece gözlerinle. Müzik çalıyor. <laughs> C e. <laughs> Bir an olsa öyle derdi sana şimdi.
Hadi bitti. Bu kadardı.
Bitti bu kadar. Sen sevdiysen kal.
Aç ağzını.
Bu kadar.
Aferin sana. Aferin sana.
Bu kızın bu film çekildi ya.
Gel bakalım içeride fotoğrafına. <laughs>
Almila.
Küpeler birazcık yansımış. Neyse, sağlık olsun. Bakalım istediğim yer çıktıysa ne ala memleket.
Anne, Almila çok kımıldamışsın.
Hadi geçebilirim.
Yok yok, kımıldamasından değil o, küpelerden dolayı.
Pardon.
Küpeler tam buradaki küpe buraya, buradaki küpe buraya yansır.
Ha. <laughs>
Normal.
Nilgün teyzenin küpeleri röntgende bile çıkmış Almila'sı.
İçini temizlemeyi deneyelim. Sol taraftaki için özellikle ağrı yapan var ya.
Hı hı.
İçini temizlemeyi deneyelim. Olduğu yere kadar olsun. En azından bak şu demek istediğim şu diş. Bu diş çıkana kadar ağızda kalsa yeterli olur.
Bunlar içerideki dişler mi?
Bu diş. Bu içeride, bu içeride, bunlar içeride. Oluşuyor bak bunlar, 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 bunlar burada, burada, burada.
Gerçekten mi? Ay çok enteresan. Almila. İlk defa böyle bir şey gördüm.
Bunlar hep içeride, şurada var.
Dişleri gelişmiş yani.
Şurada. Tomurcuk tomurcuk, daha ufak ufak tomurcuk ol. Bak daha kökleri bile açık. Normalde kökleri kapanması lazım.
Ha.
Daha kökleri bile açıkta. Bunlar hiç oluşmamış daha. Sadece uçları oluşmuş. Yavaş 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 büyüyor işte.
Ay çok enteresan.
<laughs>
İlk defa böyle bir şey gördüm. Yani gözüktüğünü düşünmüyordum hiç.
Gözüküyor gözüküyor. Demek istediğim işte bu. Bu diş şu an dokunun altında.
Anladım.
Bu birazcık bu sürene kadar en azından bu diş idare ederse, bu diş alındıktan sonra bu diş de sürerse buraya tık yer tutucu yapılır.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Bu dişin içini yavaş yavaş ben temizleyeyim bugün. Tamam mı?
Tamam.
Temizleyebildiği kadar, temizletebildiği kadar gibi, aynen, evet.
Kanal mı olacak yani?
Temizleyeyim. Ses çıkacak şimdi. Evdeki süpürgeye benziyor. Bak bu da bak bu da can yakan bir şey değil. Bak şimdi iyi izle. Okus pokus.
Sadece oradaki suyu çekiyor içine, o kadar.
Gördün mü? Bu da su çekiyor. Sesi bir tek gürültülü. Elektrikli süpürgeye benziyor. Evdeki makinelere benziyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hepsini anladın mı? Çok basit şeyler. Şimdi yapacağım şey, bir tane fısfısım var. Fısfıs sıkacağım sadece. Güzelce. Ama fısfısın tadı acı biraz. Tamam. Fıs fıs sıkacağım.
Sonra da hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Sonrasında bir şey hissetmeyeceksin zaten. Sonrasında gerisindekiler hep acı sular. Onlar da gözümüzü kapatırız zaten. Bu da acı. Bu da biraz, bunun da tadı birazcık acı. Onun için yavaş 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 yapalım.
Ben kızıma güveniyorum değil mi anneciğim? Bir daha da dişin ağrımayacak işte, bu kadar.
Aynen. Bunu ağrımaması için yapıyoruz zaten biz de. Annesi. Yaslan bakalım.
Aferin benim kızıma.
Biraz kapatır mısın? Aferin benim kocama. Güzel. Gayet iyi.
Hmm.
Şimdi bir acı suyla yıkayacağım, tamam mı bununla? Tadı biraz acı ve gözümüze sıçrarsa gözümüzü yakıyor. Annen gözünü kapatsa olur mu? Ben de kapatacağım çünkü ben de gözlük giyeceğim. Bundan korktun ya. Bak acıtan hiçbir yeri yok. Şurasını şöyle dokundurdum.
İlaç sıktı içine.
Şöyle ilaç sıktım. Bak. Bu kadar.
Tamam.
Bak elime de dokunduruyorum. Hiçbir şey yok bunda.
Tamam, geçti, geçti.
Evet. Yoruldun mu? Dinlendireyim mi? Tamam. Bir on saniye dinlen. Çekelim tükürüğünü ablası. Çek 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 çek. Tamam. Yutabilirsin istersen onları. Tükürüğünü yutabilirsin, serbest. Heh. Nasılız? Zor muymuş? Çok kolaymış. Bunun için ağladım. Bak buraların hep ağlama yaptım. Bak hep gözyaşı yaptım buraları. Çok basit şeyler bunlar kız. Dinlendiğin zaman söyle, devam edelim.
Bence devam etsin anne, çabucak bitsin. Değil mi? İster misin? Tamam, geçecek işte. Birazcık dişini sık.
Acımıyor. Şiş gibi oldu değil mi? Buraların hep şiş gibi oldu.
Biraz dişini sıkarsan çabuk bitecek.
Acımıyor oralar.
Hadi aç, aç ağzını. Ha, aferin benim kızıma.
Hadi yapalım, bitirelim hemen. Hemen bitirelim o zaman annesi ya. Aferin sana be.
Aferin benim kızıma.
Sayayım ona kadar yine, ister misin? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Mola mı? Tamam, mola.
Dişçiden çıktık. Şimdi kuaföre geldim ben. Miran duruyormuş dedim. Duruyorken bir kaşlarımı aldırayım. Saçımı kestireyim. Ondan sonra gideyim. Şimdi çıkıyorum. Dişçi maceramızı çektim zaten. Evde detaylı anlatırım. Şimdi kuaföre.
Biz eve geldik. Gördüğünüz gibi saçlarımı kestirdim. Şu en altlarını kazıttırdım. Oraları e, gösteririm size. Şimdi hemen yemek hazırlıyorum. Halis de geldi. Hemen üstümüzü falan değiştirdik. Çocukların da üstlerini değiştirdim. Şu keki nereden yaptım? Yani bundan başka bir şey yemiyorlar. Mirancığım çatalları götür hadi sofraya. Miran'ın sofraya koy bunları. Hadi götür sofraya, babaya ver, babaya ver. Sonra bunları da götür, tamam mı? Hadi götür onları sofraya. Hadi git babaya ver, sofraya koysun, mamam getireyim ben de. Dünden kalan yemeklerimi ısıtıyorum. Çayla çorbasını sabah yapmıştım zaten. Onu ısıtıyorum şimdi. Ee, böyle makarnam vardı. Kötü olacak. Onu da ısıtıyorum. Bu da yensin ve bitsin. Herkes azar azar yesin bundan da biraz. Altını kısalım. Saçımı size göstermek için toplamadım. Biraz fazla kısa kestirdim gördüğünüz gibi. İsterseniz şöyle ortadan ikiye ayırarak da kullanabilirim. Şu şekilde ya da bu şekilde de kullanabilirim. Şöyle de kullanabilirim. Biraz kısa oldu. Yani bayağı kısa oldu. Ama ben böyle istedim çünkü çok çabuk uzuyor ve e, çocuklardan şekil falan da veremiyorum. Şu an bana da bir <laughs> garip geliyor. Daha alışamadım ama güzel oldu. Uzar. Kökü bende zaten. Toplayacağım şimdi saçlarımı. Ne kadar toplanır ben de bilmiyorum ama yine de bu saçı bile toplayacağım yani. Çünkü gözüm alışana kadar biraz toplamam gerekiyor. Gördüğünüz gibi bayağı kısa. Şu arkasını da kazıttırdım da. Şöyle. Gördünüz mü? Gösterebildim mi bilmiyorum ama Halis'le gösteririm zaten. Neyse ben sofrayı hızlıca hazırlayayım. Çocuklar durmuyor, acıktılar. Ay surata bak.
Aklıma bir şey geldi. Tamam.
Onun haline bakın. Ay saçıma bak. Dur Halis'i size şu arkamı göstereyim. Ben de görmüş olurum hem. Çok gözüküyor mu?
Ben de bakacağım.
Gözüküyor işte de.
Tel olmuşsun anne.
<laughs>
Bir adam gibi olmuş.
Yaklaşık bir saattir böyleyiz arkadaşlar.
Sıkı tut. Sıkı tut.
Miran gene içeri gitti. Ne yapıyor acaba?
Sıkı tut.
Elim kayacak.
<laughs> Araba almış gelmiş.
Hayır.
Baba. Baba. Daha büyük araba.
Halis dışında evde herkes pijamalarını giydi.
Ne oldu?
Senin dışında hepimiz pijama giydik.
Ben hazır kıtayım. Her an her şey olabilir.
Ne? Halis, buraları kim toplayacak?
Tabii ki de sen.
Ay, yazıklar olsun
Ben de Logan. Rich nereye gitti?
sana. Neyse arkadaşlar, Miran'ın uyku saati gelmek üzere.
Almak istediğim bir şeyin fiyatını konuşmak için patronun yanına gitti.
Ben evi toparlayayım. Halis, taş kağıt makas oynamıştık ve Miran'ı uyutma görevi senin de.
Oo, işte zor olur.
Merhaba.
Zor mu?
Dur. Dur aşkım.
Hayır. Aynı taş kağıt makas yapmadık mı?
Yaptık.
Miran'ı uyutma görevi Mir Ay
Dur.
Patrona sormaya gitti.
Halis'e gelmedi mi? Babana.
Derdi.
Arka tarafta kim varsa ona soracak işte.
O zaman kim uyutacak?
Ee, ben karar vereceğim.
Hadi ver.
Sen casus musun? Buranın casusu musun? Burada benim gözüm her yerde.
Hadi ver.
Tezgahın üzerinde altın görürsem bu hiç hoşuma Tamam.
Hey.
Babam da seviyorum seni de.
Dediğin gibi bunlara göz kulak ol.
Aa, babam.
Tamam. Tezgahta bıraktığının farkında mısın?
Hadi. Dört bir yana uyutmaya.
Bak bak bağırma.
Bak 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 bana bak. Siz yakalamaya çalışacaksınız.
Hadi hadi bırakma. Hadi bir daha.
Kameradan böyle duruyor ya da bu kadar siyah. Ay, hiçbir fikrim yok şu an. Yorgunluktan gerçekten bittim. Biz Miran'ı uyuttu. Ben de evi toparladım. Almiosu içeride e, babasıyla çizgi film izliyorlar, dondurma yiyorlar. E, ben de bu arada bu videonun montajını yaptım. Baktım ki videonun sonu hala gelmemiş. Dedim Esra videonun sonunu çek. Kapat videonu, ondan sonra da yüklemeye bırak. E, bugün bitti çok şükür. Hayırlısıyla bugünü de geçirdik. E, şimdi ben tekrardan haberlere döneceğim. İzmir'deki kardeşlerimizi izlemeye devam edeceğim. Ee, umarım daha güzel haberler alırız inşallah. Bugünlük benden bu kadar. Ee, öncesinde aynanın diş için sorularınız olursa aşağıda e, sorabilirsiniz. Ama onun öncesinde şeyi söyleyebilirim. Nerede yaptırdın diye soracaklar için. Sinop'ta yaşayanlar için söyleyeyim. Karainci restorantın orada e, Denta'ydı sanırım ismi. Yeni açılan bu iki katlı ya da üç katlı e, binada, yani diş üzerine yapılmış bir hastane binasında e, yaptırdım. Mert Bey bizim doktorumuz. E, çok memnunuz, çok tatlı bir doktor kendisi. E, Aynanın bugün kanal tedavisi oldu. Aslında çekilmesi gereken bir dişti fakat Bir yıl daha ağzında kalması gerekiyor dişin. Çünkü arkadan çıkacak diş e, yamuk çıkmaması için ve öndeki çıkacak dişlerin yamuk çıkmaması için. Yani aslına bakarsanız ileriki zamanlarda Almina'nın dişlerinin düzgün çıkabilmesi adına yapılacak işlemler bunlar. E, diş çekildikten sonra dişlerin yamulma ihtimali çok yüksek çünkü. O yüzden Almina'nın e, değişik bir diş tel tedavisi başlanacak Almila'ya. Ama bunun için bir üç haftamız falan var. üç haftalık bir e, diş tedavisi sürecimiz var. Ondan sonra yapılacak bu e, tel tedavisi. Bu Almila suyu çok rahatsız eden bir şey olmayacak. Bunu ileriki zamanlarda size bahsederim zaten. Ben de şu an çok aşırı bilgi sahibi değilim. E, şu an dediğim gibi o diş teli tedavisinin yapılabilmesi için bu dişin kalması gerekiyor bir yıl daha ağzında. O yüzden e, bir yıl daha bu diş bizimle birlikte e, olmak zorunda. Arkadaki dişler çıkana kadar. O yüzden kanal tedavisi yapıldı. E, bir fiyatını soracaklar için fiyatı yedi yüz liraydı kanal tedavisinin. yedi yüz liraya yaptırdık. Diş çekimi de elli ya da yüz lira falan alıyormuş ama bu süt dişi çekiminden bahsediyorum. Yetişkin için değil. <clears throat> Çocuk için çekimlerde e, ve süt dişi çekimlerinde elli ya da yüz lira alıyormuş. E, Almina da sanırım bundan sonra bir tane diş çekilecek. Ondan sonra da tel tedavisi başlanacak ama bu dediğim gibi benimki gibi bir tel tedavisi değil. Almina suyu rahatsız edecek bir tedavi değil. Ee, değişik bir tedavi. Bunun daha ayrıntılı bilgisini aldıktan sonra sizlerle de paylaşırım. Ee, başka sormak istediğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Ben de doktorumuzun yanına haftaya gittiğimizde sorabilirim. Haftaya salı yine saat ikide randevumuz var. Ee, hangi işlemleri yapacağımıza e, karar vereceğiz ve yolumuza devam edeceğiz inşallah. Öyle, şimdi bugünlük benden bu kadar olsun. Videoyu sonlandırayım artık. Diş konusunda da çok fazla değinmemiştim. Anlatmamıştım sanırım, anlattım deyip. O yüzden bu konuya değinmek istedim. Evet, saçım hala toplu. Ee, bu kadar kısa saçı bile topladım çünkü alışamadım. Çünkü çok aşırı kısa ve şu an bu duşa girmediğim için daha bu işte kestiğiniz zaman böyle bir saçın şekli bir farklı oluyor. Yıkadığınızda değişiyor ya. İşte benim de duşa girdikten sonra bence kendine gelecek saçlarım. O yüzden hemen duşa girmek istiyorum bir yandan da. Şimdi ben bu videoyu sonlandırayım. Kaç kere bu cümleyi kurdum ben de bilmiyorum. <laughs> Ama izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Umarım çok çok güzel bir güne uyanırız hep birlikte. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.